Şehitler asla ölü kimseler değildirler. Kardeşlerim, Uhud günü sonunda Müslümanlar çok ağır bir durumla karşılaştılar. O da ne biliyor musunuz? Şehitlerin bedenlerine müsle yapılmıştı. Müsle burunlarının, kulaklarının kesilip gözlerinin oyulmasıdır. Şehit olan bütün mücahitler bununla karşılaştılar. Hamza radıyallahu anh dahil olmak üzere. Orada bedenine müsle yapılanlardan biri de Cabir'in babası Abdullah bin Amr'dır kardeşler. Cabir babasının cesedini görmek için gittiğinde sahabeler engel oluyor. Manzarayla karşılaştığında kalbi burkulmasın diye. Resulullah izin veriyor, kaldırın diyor. Örtüyü diyor kaldırın, engel olmayın. Cabir babasının kesik vücudunu gördüğünde ağlamaya başlar. Resulullah der ki ağlama ey Cabir. Şu an melekler kanatlarıyla babanı gölgelemektedirler. Aradan bir zaman geçer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cabir'i bir kenarda hüzünlü bir şekilde görmekte. Der ki ey Cabir, hüzünlenmenin sebebi nedir? Der ki ey Allah'ın Resulü, babam şehit olduktan sonra arkasından bir borç, bir rivayette 7, bir rivayette 9 tane diyor yetim bıraktı. Cabir bekar bir sahabedir, biliyor musunuz? Tam 7 veya 9 tane yetime bakmakla mükellef kılındı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalbi zayıflayan, sorumlulukların altında ezilen o genci görünce dedi ki ey Cabir, sana bir şey anlatayım mı? Allah herkesle perdenin arkasından konuşmuştur. Ancak baban Abdullah hariç. Allahu Ekber. Allah onunla yüz yüze diyor konuşmuştur. Yüz yüze kardeşler. İbn Kesir'de aynen bu rivayet geçiyor. Allah onunla direkt yüz yüze konuşmuştur. Ve demiştir ki benden bir şey iste. Senin baban dedi ki ey Rabbim, beni tekrar dünyaya gönder. Senin yolunda cihad edip öldürüleyim. Tekrar bu şerefe, makama nail olayım. Bakın Resulullah Aleyhisselam diyor ki bir şehit 10 defa diyor bunu ister diyor. Cennete girip cennetin nimetlerini elde eden hiç kimse dünyaya tekrar gönderilmek istemez. Kim ister ki aziz dostum? Bu şerefsizliği affedersiniz. Bu bedbahtlığı, bu zulmü gören hangi insan tekrar dünya hayatında yaşamak ister? Ama şehit hariç. O 10 defa da olsa Allah yolunda öldürülüp şehit olup aynı makama yükselmek ister. Allah der ki ben İnsanların tekrar dünyaya geri gönderilmemeleri hükmünü verdim. O zaman babam dedi ki Allah'ım benim bulunmuş olduğum hali benden öncekilere, yani geride bıraktıklarıma bildir deyince Allah Ali İmran suresi 169. ayetini indirdi. Allah yolunda ölenlere ölüler demeyin. Zira onlar diridirler. Allah katında rızıklanmaktadırlar. Allahu Akbar. O yüzden şehit ölü değildir. O yüzden bağırıyorlar ya şehitler ölmez. Evet doğru kardeşler. Şehitler ölmezler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu an onların durumunu iki şekilde izah ediyor. Bir rivayette diyor ki cennette yeşil kuşların kursaklarında yaşıyorlar. Nasıl mı? Bilmiyorum. Sorgulamıyorum. Allah bizi ona kavuştursun. O durumu elde etmeyi nasip etsin. İkinci durum. Diyor ki cennet ağaçlarının meyvelerinden yiyen bir kuş olarak diyor cennette yaşamaktadırlar. Kıyamete kadar, tekrar dirilecek ana kadar o hal üzeredirler. Rabbim öyle mukaddes bir değeri yaşamayı bizlere nasip etsin.